RuLingGame herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Breeze Island 2 map'indeyiz. Umarım güzel bir oyun olur. Bu arada yılbaşı için MCSG chest'lerin görünümünü de değiştirmiş, onu da söyleyeyim. Her neyse. Güzel bir yerde başladım yine. O yüzden hemen yine kendi arkama doğru gittim. Hop, açamadım la chest'i. Tamamdır. Kılıç çıksaydı daha güzel olurdu fakat çıkmadı. Her neyse. Eğer şu sağ tarafta adam yoksa oradaki chest'leri de almak istiyorum. Taş kılıç. Git buradan, aynen. Hemen yayla oku da alayım. Tamamdır, adam da geliyor nedense ve öldürdük. Bir de şuradaki tier 2'yi alayım. Ondan sonra da double tier 2'ye doğru gideriz. Fakat oyunun sesi çok açık gibi geldi. O yüzden birazcık kıstım. Bilmiyorum, belki çok açık değildir ama birazcık beni rahatsız etti açıkçası. Her neyse, bugünkü konumuz da arkadaşlar PvP'de hangi texture pack'ler tercih edilir, o olacak. Nasıl texture pack'ler tercih edilir? Bu bölümde sizlere onu anlatacağım. Fakat öncelikle birazcık daha chest açmak istiyorum ve double tier 2'yu da almak istiyorum. Hop, şu yemeği de yiyelim. Güzel bir başlangıç yaptık açıkçası. Çünkü bayağı bir güzel yerde başlamıştık. Güzel yerde doğmamız da bizim için bayağı bir iyi oldu. Her neyse, ben başlayayım arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. PvP texture pack'i oyunda bir kere FPS düşürmemesi lazım. Eğer yani bir texture pack oynarken FPS düşürüyorsa o texture pack'i kullanmanızı kesinlikle bir kere tavsiye etmem. Hatta aksine yükseltebiliyorsa FPS'yi yükseltmesi lazım. Mesela benim iki texture pack'imde de hele bunda daha çok FPS emin olun ki daha fazla yükseliyor yani default'a göre bile. O yüzden daha iyi. Kesinlikle dediğim gibi FPS düşürmemesi lazım. Mesela birçok parayla satılan texture pack'ler var. Siz de biliyorsunuzdur. Öncelikle bunlar bana göre hiçbiri PvP'ye uygun değil. Neden PvP'ye uygun değil? Çünkü yay var. Adam öyle bir yay yapmış ki yayı çekiyorsun FPS 120 FPS'den 30 FPS'ye falan düşüyor. Veya öyle bir yay yapmış ki renkli falan, çok değişik bir yay yani hiç PvP için uygun değil. Yay dediğim böyle veya birazcık daha değişik olur. Adam öyle bir yay yapmış ki sanki yani Barbie oynuyorsun. Gerçekten de bunun gibi texture pack yapanlar var. Böyle süslü falan texture pack kullanmanızı hiç kesinlikle tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Benim de buna benzer bir texture pack'im var. Fakat ben onu sadece bir bölümlük kullanmıştım ve o bir bölüm kullandıktan sonra o texture pack'i bir daha kullanmadım. Neden kullanmadım? Çünkü o texture pack'te olta falan çok garipti. 82. bölüm bu arada söyleyeyim. Onun gibi texture pack'lerden bahsediyorum. 82. bölümde kullanmıştım o texture pack'i. Gerçekten de çok garipti, flint and steel'i yayı falan bayağı bir değişikti. Olta falan kullanamıyordum hatta. Bunun gibi birçok texture pack var yani. Ve çoğu kişi böyle texture pack'i çok güzel gözüküyor diye falan kullanıyorlar. Fakat bilmiyorlar ki bunların hiçbiri PvP için uygun değil. Zaten adam eğer PvP'den gerçekten de anlıyorsa nasıl texture pack kullanacağını da bilir. Mesela örnek vereyim hemen. Huahwi.
Adamın hiç böyle süslü bir texture pack kullandığını görmedim. Adam hep böyle klasik texture pack'lerden kullanıyor. Hep aynı şeyler, hep aynı bloklar, hep aynı itemlar. Yani demek istediğim şu, öyle süslü müslü texture pack kullanmanıza, süslü püslü texture pack kullanmanıza hiç gerek yok. Kullanmanızı tavsiye etmem. Mesela adam şey yazmış. Abi itemlarının böyle şurada film falan yazıyor. Onların renklerini değiştirebilirsin. Bence değiştir, daha güzel gözükür. Daha güzel gözükür de ben burada yani şey oynamıyorum. Prenses falan oynamıyorum yani. Kıyafet giydirmece falan oynamıyorum. Böyle şeylere gerek yok. Ben burada PvP yapıyorum. Adamları öldürmem lazım. Hiç böyle şeylere gerek yok yani. Size tavsiyem birazcık daha sade ve klasik texture pack'leri seçebilirsiniz. Mesela bu texture pack gerçekten de PvP için gayet uygun bir texture pack. Hele FPS sıkıntısı olanlar için gayet bayağı bir uygun yani. Çünkü FPS'yi dediğim gibi yükseltiyor. FPS sıkıntısı olanlar bu texture pack'i kullanabilir. Kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ben de zaten bu texture pack'i yaparken bayağı bir uğraştım. Türkiye'de de yani en iyi, konuşamadım ya. Yani en iyi texture pack olduğunda düşünmüyorum yani. En iyi texture pack değildi tabii ki. Neyse ya. İşte güzel bir texture pack kısacası öyle diyeyim. Ben genellikle bunu tercih ediyorum. Çünkü sade, güzel, klasik bir texture pack. Zaten bu böyle süslü püslü texture pack'leri de yapma aşamaları son 3-4 aydan beri böyle moda olmaya başladı. Adam işte çok değişik değişik texture pack'ler yapıyor. Oltasının rengi çok değişik falan oluyor. Flint and böyle çakmak oluyor. Bildiğin çakmak. Benim de öyle bir texture pack'im vardı. Fakat artık dediğim gibi kullanmıyorum. Size de kullanmanızı tavsiye etmem. Adam öyle bir blok yapmış ki gerçekten de çok saçma. Hele bu bir de paralı satılanlarda bu daha çok. O yüzden paralı bir texture pack almanızı tavsiye etmem. Kullanmanızı tavsiye etmem. Zaten texture pack'e bir insan para veriyorsa bence yani birazcık da onda bir problem vardır. Çünkü texture pack'e bence para verilmemesi lazım. Bu kadar. Bu arada iki tane diamond'ı var. Ortaya gidip kendime bir diamond sword yapacağım. Tekrar toparlayacak olursak arkadaşlar, texture pack seçerken sade, klasik texture pack kullanmanızı tavsiye ederim. Yani bu tip texture pack zaten bu tip texture pack kullanan da çok var. Yazısının falan renkli olmasına gerek yok. Oltasının falan rengarenk olmasına gerek yok. Çok HD olmasına da gerek yok. Bunları da söyleyeyim dedim. Tabi bilgisayarınız çok süperse HD de olabilir yani. Neyse. Hop, adam geliyor. Ölecek. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz son 3-4 bölümdür okum bayağı bir geliştim. Benim okum çok kötüydü zaten, videolarda falan kötü kötü diye söylüyordum fakat yaklaşık 2 haftadan beri okumu geliştirmek için bayağı bir uğraştım. Gerek o PvP serverlarda olsun, gerek arkadaşlarımla 1v1 olsun, okumu geliştirmekte bayağı bir uğraştım. Çünkü yani ok da önemli bir bence PvP aracı, kılıç kadar olmasa da. O yüzden okumu bayağı bir geliştirdiğimi şu an düşünüyorum yani. Okum bayağı bir üst seviyede Zaten son şeydeydim. Return to Moon 9'da adamı okla çok güzel bir şekilde kesiyordum yani. Okunuzu da geliştirmenizi tavsiye ederim. Fakat en önemli PvP aracı bence kılıç, olta, flint and steel yani. Hop. Gördüğünüz gibi oltayla adam böyle kendinize yakınlaştırabiliyorsunuz. Adamı da böylece kesmiş olduk. Hop, 3 golden apple'ımız var. Belki bir tanesini birazdan yiyebilirim. Hop, adamı oklamak istiyorum. Aman dikkat. Abi suda kapışmayı hiç sevmem. Çünkü suda kapışırken en çok golden apple'ı olan, botu olan, oku olan kazanır. Suda kapışmanın PvP ile hiçbir alakası yok. Suda kapışırken kimin itemları daha kaliteliyse o kazanır yani. O yüzden suda kapışmayı açıkçası pek sevmiyorum. Allah, bu da arkamdan gelmiş. Çok heyecanlandım şu an. Evet, birini kestik. Şu Clear Water'da açmanızı tavsiye ederim. Details'tan mı, Quality'den mi ne? Optifine ayarlarından açın. Yoksa adamı göremiyorsunuz çok kaliteli bir şekilde ve vuramıyorsunuz. Ben şu an o olay oldu yani. Ama adamın canı bayağı bir az. Oh, tamamdır. Bunlar da ikili teammiş bu arada. Neyse, adamın canının bayağı bir az olduğunu düşünüyorum ve benim de bayağı bir okum varmış. Adam direkt bana kılıçla girecek gibi gözüküyor. Tamamdır, gel buraya dostum. Evet. GG. İki tane golden apple'ım vardı fakat yemeğe hiç gerek yoktu. Bu kadar arkadaşlar. Bu bölümde hangi texture pack'leri kullanmanızı, yani PvP için nasıl texture pack kullanmanızı anlattım. Benim için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.